Pastane Tarifleri kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte kandil simidi yapacağız. Malzemelerimiz 2 su bardağı un, 120 gram margarin, 30 gram tereyağı, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı mahlep, 1 çay kaşığı toz maya, 1 yemek kaşığı su, 1 yumurta. Hamurumuzu yoğururken 1 çay kaşığı toz mayamızı 1 yemek kaşığı suyun içinde açtırıyoruz. Daha sonra atıyoruz içine. Diğer malzemelerimizi atıyoruz. Bu arada başta malzemelerimizin içinde yazan susam, pekmez ve yarım litre su içine atıp ıslatıp susamı tutması için kullanacağız. Hamurumuzu işledikten sonra. Tüm malzemelerimizi koyup hamuru yoğurduktan sonra tezgah üzerine alıyoruz. Yarım litre suyun içine yaklaşık 1 tatlı kaşığı pekmez veya şerbet varsa bu da olur, elinizde pekmez yoksa. Karıştırıyoruz. Kandil simidimizi yaptıktan sonra suyun içine atıp daha sonra susamın içine atacağız arkadaşlar. Eğer elinizde veya bulabileceğiniz simitlik susam varsa bu daha iyi olacaktır. Benim elimde pastalık susam vardı. Çok fazla kızarmayacaktır pastalık susam ama simitlik susam daha iyi kızaracaktır. Hamurumuzu yaklaşık olarak bir ceviz büyüklüğünde koparıp tezgahın üzerinde uzattıktan sonra küçük parmak kalınlığında olacak. İki parmağımızla gösterdiğim şekilde bağlayıp tekrar tezgah üzerinde ezdirerek yapıştırıyoruz. Ve pekmezle açtırdığımız suyun içine atıyoruz. Daha sonra yaptığımız kandil simitlerini bir kevgir yardımıyla pekmezli suyun içine alıp susamın içine atacağız arkadaşlar. İyice süzdürelim susamımızda pekmez veya su olup ıslanmasın. Süzdürüp susamın içine attıktan sonra tamamen her tarafını susamla bulayıp fırın tepsisinin içine yaklaşık olarak yarım santim aralıklarla dizeceğiz kandil simitlerimizi. Videoda gösterdiğim gibi işlediğimiz hamurlarımızı böyle parmağımıza takarak biraz çevirerek yaparsak çok daha yuvarlak hale gelecektir. Bu şekilde fırın tepsimizin içine yarım santim aralıklarla kandil simitlerimizi diziyoruz. Verdiğim tariften tam olarak bir tepsi çıkıyor arkadaşlar fırın tepsisiyle.
Kandil simidimiz hazır oldu. Daha önceden 180 derecede ısıttığımız fırında yaklaşık olarak 20-25 dakika pişireceğiz kandil simitlerimizi. Kontrol ederek pişirirsek bizim için iyi olacaktır. Kandil simitlerimiz pişti ve hazır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.